Evet, hem okul senin bütün masraflarını karşılıyor hem de para alıyorsun. Herkese böyle, herkes aynı miktarda alıyor. Bir de burası var, kampüsümüz bu kadar.
Selamlar. Bugün Ebru'nun okulundayım. Ebru'yu biliyorsunuz vloglarımdan. Okulun adını Nijin.
NJIT
NJIT. New Jersey
Institute of Technology.
Bugün Ebru'nun okulunu gezeceğiz. Hem Ebru bize birazcık bilgiler verecek okul hakkında ve işte burada doktora yapıyor, birazcık onun hakkında. Burası Ebru'nun odası. Önce bir şurayı bir gezelim. Sonra videoya devam edelim istiyorum.
Arkadaşlar, doktora öğrencilerine ofis veriyorlar. Ofisten ziyade aslında bir paylaşılacak bir ofis veriyorlar ve herkesin ofiste masası oluyor. Ben çok şanslıyım. Ben sadece iki farklı kişiyle paylaşıyorum. Diğer bütün birinci sınıf doktora öğrencileri hep bir odada, 10 kişiler bir odada. O yüzden çok şanslıyım. Buradan başlarsak kahve makinemiz var, espresso makinemiz. Bu espresso oluyor değil mi? Ben hiç kullanmıyorum, <laughs> kahve içmiyorum.
Evet.
Mikrodalgamız var, normal kahve demleyicimiz var, buzdolabımız var. Buzdolabımı açarsak burada <laughs> hepsini Türk içecekleriyle doldurduğumu görebilirsiniz.
Wow.
Türk marketlerinden alarak. <laughs> Bu masa 3. sınıf bir doktora öğrencisinin. Bu arkadaki masa 5. sınıf bir doktora öğrencisinin.
Wow, Ebru'nun.
Bu da benim. Şu an çok dağınık çünkü ödev yapıyordum Meral gelmeden önce.
Yani normal. Einstein de hep dağınık çalıştı Ebru.
Çok doğru diyorsun. Burada periyodik tablo var ama niye var bilmiyorum. Çünkü biz hepimiz matematik öğrencisiyiz ve burası hep matematik departmanıydı.
İhtiyacın yok.
O yüzden niye bilmiyorum.
Kimyayla.
İki tane de profesörün odası var burada. Bir tanesi hatta odasında. Ama genelde ben gürültü yapıyorum ve hiçbir şey demiyor.
Bir şey diyeceğim. Sana diyor, onu diyecektim. Sana diyorlar mı Ebru sus biraz falan diye.
Hayır, hiç kimse demiyor.
Abi ben kafayı yerdim ya.
Ben çok konuşuyorum arkadaşlar. Zaten bu vlogda da anlayacaksınız.
Hayır, Ebru konuştuğu için değil ama mesela hoca olsam ve delirirdim yani. Ben genel olarak
Buraya sürekli arkadaşlarım geliyor ve biz sürekli ses yapıyoruz. Bazen kapısı açık oluyor. Arkadaşlarım geldiği an kapatıyor böyle. Biliyor çünkü artık ses yapacağımızı. Bir sürü çekmecem var da bu çekmece en güzeli.
çekmece. Aha.
Bu benim şu an biraz az ama Türk atıştırmalıkları çekmece. Çayım var tabii ki de. Poşet çay.
Hashtag reklam değil.
Hashtag reklam değil.
Ebru kahve içemiyor.
İçmemeyi tercih ediyorum.
Uykusu kaçıyormuş.
Kahve de içmiyorum diye. Eti krak.
Biz şimdi birazcık gezeceğiz. Gel gezelim.
Geziyoruz.
O çanın altından yürürsen mezun olamazsın. Ama yalan çünkü ben yürüdüm ve mezun oldum.
Ama bir şey daha okuyor gibisin.
Bir şey daha <laughs> okuyorum, evet. İnşallah.
<laughs> Hani belki o anlamda.
Ama bir kere yani olmaz dedik.
Ama mezun oldun.
Evet, oldu. Campus Center.
Şimdi Campus Center'a gireceğiz. Kahve alacağız bana.
Kahve içersem gece uyuyamam. O yüzden kahvesiz hayatta
Şöyle bir hayat yaşamak isterdim ya.
kahve işte gece ayakta kalmam gerektiğinde ya da çok az uyuduysam falan içiyorum.
Ben Hello, can I get a medium cafe, large cafe latte with lactose free milk?
Neyse. Bu binadan devam edelim.
Tamam.
Aşağı inelim. En sevdiğimiz, her öğrencinin en sevdiği şeylerden biri Taco Bell olması. Sormak istiyor musun? Taco Bell arkadaşlar buradaki fast food bir Meksikan restoranı.
Evet.
Restoran diyorum da yani böyle Burger King, McDonald's gibi falan düşünün. Onun Meksikan versiyonu. Gerçekten çok kalitesiz. Ama ucuz olduğu için yani çok da aman aman ucuz değil bence.
Ama ev yemeği tarzımsı da yaptığı oluyor.
Yani biraz daha az yağlı gibi geliyor bana. Aşağı ineceğiz buradan, sola döneceğiz. Aşağıda bizim oyun odamız var. Oyun odasının içerisinde bowling salonu var. Biraz fazlasıyla eski ama iş görüyor. Bilardo masaları var sanırım 4 tane. Ping pong masaları var ve bir sürü bir sürü bir sürü şey oyunu var. Ne deniyor? Kart oyunu gibi board game'ler falan var aynen.
Board game.
Hiç etmiyorum. Asla etmiyorum.
Öğrenciler ücretsiz mi?
Evet, ücretsiz bu.
Gerçekten mi?
Evet. Sadece öğrenci kartını getirmen gerekiyor. Bu şekilde. Şu an bu sağ taraftaki ofisler kulüplerin ofisleri.
Ha, sizin kulübünüzün ofisi var mı?
Yok. Biz yeni bir kulüp olduğumuz için bize ofis değil dolap verdiler. Burası mescit. Namaz kılınıyor görüldüğü üzere. Dolaplar. Bu küçük olanlar yurtta kalmayan, okula arabayla, otobüsle gelenler için hani her gün ağır şeyler taşımasın diye bunları da çok ucuz bir fiyata kiralayabiliyorlar. Burada e-sport kulübümüzün ofisi var. Ofis diyorum ama yani odası burada.
Oha, burayı Ahmet görürse
<laughs> Burada PlayStation var, Wii var, böyle bir sürü bir sürü oyun var. Turnuvalar yapıyorlar burada, eğleniyorsun falan. Güzel bir eğlenceli yer. Üçüncü katına çıkacağız. Üçüncü katında okulumuzun barı var.
Nasıl sevindi? Hayır, bira var.
Oha.
Aynen, kokteyl yapıp satmıyorlar ama bira satıyorlar çeşit çeşit. Hamburger satıyorlar, patates kızartması satıyorlar. Tavuk kanadı satıyorlar. Bu şekilde. Orada da bir tane bilardo masası var ama oradaki çok eski. Güzel.
Ebru'ların Türk kulübü var. Ebru'ya çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattın gerçekten bu arada.
Ha, rica ederim tabii ki de.
Türk kulüpleri de var. Etkinlikler falan yapıyorlar New York'ta da. 29 Ekim'de de balo düzenleyeceklermiş.
Evet ama
5 dakika önce öğrendim bunları.
New York'ta yapılan etkinlikler bizim okulun Türk kulübüyle bağlantılı değil.
Ha, değil.
Onlar Turkish Student Association Global diye bir Türk organizasyonu var, Amerika çapındaki Türk öğrencileri birleştiren. Bizim okulun Türk kulübü, bizim okulun Türk kulübü yani. <laughs> Bu 29 Ekim'de yapacağımız galada bizim okulun Türk kulübünün yaptığı bir gala.
Anladım. Ben onları da siz organize ediyorsunuz sanmıştım.
Yani ben onun şeyindeyim, kurul üyelerinden bir tanesiyim ama hani onunla okulun Türk kulübü farklı şeyler. Ben uygulamalı matematik üzerine doktora yapıyorum. Daha yeni başladım. İlk dönemim doktora yaparken Mayıs'ta mezun oldum. Biz 3'e gideceğiz. Ne diyordum? Birinci sınıf doktora öğrencisiyim, uygulamalı.
Doktora yapmak zor mu?
Doktora yapmak çok zor.
Ya.
Çok zor, ölüyorum. Ama bu departmandan departmana, bölümden bölüme göre çok değişiyor. Bizim elektrik mühendisliği bölümünde doktora yapan arkadaşım var. Birinci sınıf, üçüncü sınıfta bir arkadaşım var. Onlar da devam edeyim mi?
Kapatayım mı?
Ben rahat ediyorum.
Ben de rahatım da bilmiyorum.
Tamam. Birinci sınıf arkadaşım çok rahat. Sadece 3 ders alıyor ve fazladan bir sorumluluğu yok. Ama ben birinci sınıf matematik öğrencisi olarak, doktora öğrencisi olarak 5 dersim var. Üstüne 2 tane zorunlu olduğum, her hafta gitmek zorunda olduğum seminerlerim var.
Kızın sıfır anksiyete var ya.
Hiç yok <laughs> bu konularda.
Asansör ağzına kadar dolu bağıra bağıra konuş.
Asansörde şu an 9 kişiyiz de. Birinci sınıfımda ölüyorum ama onlar 3. sınıfta çok yoğunlaşıyor mesela. 3. sınıftaki arkadaşım da dehşet yoğun. Çıkıyoruz şimdi.
Biraz
Burası barımız bu arada. İçine gireceğiz bundan sonra. Sağdan girişi var. Koltuklu oturma alanları var. Şu an bu orta kısımda da podyum var biraz. Burada işte etkinlikler oluyor çok fazla. Çekilişler oluyor etkinliklerde, karaoke etkinliği oluyor. Biz de burada yapmıştık zaten. Buranın yemek yerinde patates kızartması, hamburger var dediğim gibi. Orası, o sabah 11'de açılıyor ama bar kısmı, alkol satan kısmı akşam 4'te açılıyor. O alkol satan kısım da şurası.
sebep bu.
Bak bu bizim maskotumuz.
Oha, çok iyiymiş, tam Ahmetlik bir şey. Animemsi, değil mi?
Böyle. Görüyorsun ya üstte. Çok çirkin bir şey. Dehşet çirkin bir şey.
Fiyatları da çekelim.
Ha, çek fiyatları. Buranın fiyatları ama gerçi ucuz demem ya. Ama pahalı da demem.
Fena ucuz ya.
Zaten yemeğim de var. <laughs> Getirmiştim.
Ama ne güzel.
Gezdirdi bize. Bir YouTube kanalı açalım mı artık?
Teşekkür ederim. Köprümüz var burada. İki binayı birleştiriyor. Bu aslında o binaya gitmemize gerek yok ama oradan girip çıkabiliriz istersen. Evet ama köprüyü göstermek istedim. Bu köprü çok güzel oluyor çünkü. Bu ışıklandırmalar falan da çok tatlı. Buranın dördüncü katında da ofisler var ama orada da oturma alanı yapmışlar mesela. Bir sürü.
Peki bir şey diyeyim. Okulumuzda spor salonu var mı?
Var. Hemen onu da göstereyim.
Thank you.
Bu çok güzel böyle bir balkonumuz var. Yazın ve güz döneminde gerçekten çok güzel oluyor burası. Çok keyifli oluyor.
Şu anda da çok güzel ya.
Evet, bazı kulüpler buraları çiçeklendiriyor hep. Burada çimen var, görülmüyor olabilir kamerada.
Evet, şey var şurada.
Evet, zaten okulumuz bu kadar. O alttaki sokağı gördün.
Evet.
Bir de burası var. Kampüsümüz bu kadar. Gerçekten çok küçük.
Hemen kampüsü çekelim.
Bu camlı bina spor binası. Bunun içerisinde basketbol sahasından tut, gym'ine kadar, gym'inden tut işte ne bileyim ne istersen içinde var gerçekten.
O zaman sen ders aralarında cime gelebilirsin bayağı bildiğin.
Havuz da var.
Ve bir sürü vaktin var.
Ama bir sürü ödevim var. Onları yapmaya çalışıyorum ders aralarında.
Oğlum dizi izliyordum dedim ben aradığımda.
Evet ama arada da bir ara veriyorum yani.
Çok iyi ya.
Havuz bile var onun içinde. Ücretsiz hepsini kullanabiliyoruz. Duş var içinde kullanabildiğimiz ücretsiz.
Peki mesela şey mi? Saatli mi gitmen gerekiyor yoksa bir anda gidip kullanabiliyor musun? Etkinlik oluyor mu hep?
Gym'i istediğin anda gidip kullanabiliyorsun. Havuzun saatleri var kullanabildiğin. Ama genelde açık oluyor yani. Haftanın 3 günü en az açık havuz öğrencilere. Diğer yerleri de kullanabiliyorsun her gün diye biliyorum.
Güzelmiş.
Ben daha önce kullanmadım. Duşunu her gün kullanabiliyorsun istediğin gibi. Aslında ofisimde yatıp kalkıp <laughs> yaşayabilirim.
Evet, gerçekten burada bir hayat sürebilir misin ya? Peki burada kampüs var mı? Yani öğrencilerin içinde kaldığı bir yurt?
Yurt. Birçok yurdumuz var. Bunlardan bir tanesi bu. Bunun arkasında da aynı binadan bir tane daha var. Adını hatırlamıyorum bu yurdun. Ama bu binanın arkasında var. Oralara da gidebiliriz istersen. O yurt mesela daha güzel. Hemen şu köşede var. Bunun hemen böyle çaprazında.
Peki muhtemelen bilmiyorsun ama yurtların fiyatlarını biliyor musun?
O inanılmaz güzel falan böyle.
Bilmiyorsun değil mi? Çünkü sen Ebru yurtta kalmıyor.
Hiç bilmiyorum ya. Götümden atmak istemiyorum. <laughs> Ama ya
Kalan arkadaşlarım memnun mu?
hangi yurtta kaldıklarına bağlı. <laughs> Bazı yurtlar gerçekten çok eski ve o yüzden hiç memnun değiller. Ama onun dışında kalan arkadaşlarım memnun. Eğer özellikle oda arkadaşı çok önemli gerçekten. Oda arkadaşından memnun olmayıp değiştiren oldu.
Abi, evet onu söyle.
Evet.
Bir şey daha söyleyecektim. Şeyi söylemeyi unuttuk. Okulda burs imkanları var mı? Onu sormuştum. Pahalı mı? Doktora mı daha pahalı, yüksek lisans? Mesela yüksek lisanslı yaptın, doktoraya geçtin. Okul sana bir indirim yapıyor mu aynı okulda? <laughs> Saçma sorular ama bilmiyorum çünkü.
Şimdi şöyle bir şey. Burada merdivenden aşağı inebiliriz bu arada.
Tamam.
Yüksek lisans ikiye ayrılıyor Amerika'da. Biri direkt yüksek lisans, master dediğimiz, diğeri de doktora dediğimiz.
Hı.
Master burada ücretli. Ne kadar ücreti bilmiyorum çünkü ben direkt lisansımdan sonra doktoraya geçtim ve yüksek lisans yapmadım.
Ha, doktoraya direkt geçebiliyorsun.
Ya master yapmadım.
Tam bunu söylemiştim ben daha önce.
Evet. Bu Amerika'da yapılan bir şey. Türkiye'de de yapılıyor diye biliyorum ama evet.
Ama senin lisansın 4 yıllıktı değil mi? Tamam.
Doktora da Amerika'da en azından, Avrupa'da sistem nasıl işliyor bilmiyorum. Türkiye'de de nasıl işlediğinden çok emin değilim. Amerika'da doktora yapmak için okuldan para alıyorsun. Çünkü doktora yaparken asistansın aynı anda. Evet, hem okul senin bütün derslerinin masraflarını karşılıyor hem de para alıyorsun.
Ama bu sen zeki olduğun için mi yoksa?
Hayır, herkese böyle. Herkes aynı miktarda alıyor.
Ay, ben de doktora yapayım mı?
Yap ama hayır, mesela çok mükemmel bir rakam mı alıyoruz? Hayır. Ben kameraya söylemeyeyim <chuckles> kaç para aldığımı.
<laughs> Söyleme söyleme.
Ama New Jersey'de mesela en düşük bildiğim, çok düşükler gerçekten, hani yüksek bir fiyat değil.
Ya mesela bir...
En düşük bildiğim yıllık 20.000 alıyorlar.
Aa, çok düşük yani.
Çok düşük. Benimki bundan fazla, NJIT çok daha iyi veriyor.
Ama bu bilgiyi bilmiyordum. Çok güzel bir bilgi. Peki bir şey soracağım.
Evet.
Ben mesela doktora yapmak istesem neye göre beni alacaklar?
Neye göre seni alacaklar?
Yani beni alırlar mı?
Şimdi Bu arada şöyle bir televizyonumuz var. Bu aslında çalışıyor. Radyo gibi bir şey. Ama nasıl çalıştığını hiç bilmiyorum. Bazen çalışıyor görüyorum, bazen çalışmıyor görüyorum.
Ne çalıyor ki?
Böyle müzik şeyini görüyorsun, seslerini görüyorsun. İçinden ses çıkıyor. Bazen NJIT videoları çalıyorlar bunda.
Aa, çok tatlı ya.
Gerçekten nasıl ayarlıyorlar hiç bilmiyorum ama böyle güzel bir şeyimiz var.
Şey gibi, köydeki televizyonumuz yani.
<chuckles>
Köyde değerlenen televizyon. Şu televizyon çok hoşuma gitti ya. Ebru arkadaşını gördü, birazcık bölündü ama şu televizyon çok hoşuma gitti. Doktora için şartlar neler?
Doktora için, şimdi doktora araştırma diploması diye özellikle bunu çok söylüyorlar Amerika'da. Research degree diyorlar doktoraya. O yüzden bir araştırma geçmişiniz varsa, daha önce lisans yaparken araştırma yaptıysanız ya da biraz ara verip doktoraya geliyorsanız, o arada herhangi bir araştırma yaptıysanız bunlar çok değerli. Ve ne yapmak istediğinizi bilmeniz gerçekten çok değerli üniversiteler için. Onun dışında hani notlar önemli değil diyorlar ama bir dereceye önemli. Eğer direkt mesela kötü bir ortalamayla üniversiteden çıkıp doktora yapmaya çalışırsanız sizi muhtemelen kabul etmeyecekler. Eğer araştırma geçmişiniz yoksa ve notlarınız çok düşükse.
Bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi benim araştırma geçmişim yok.
Tamam.
Notlarımda lisansı hatırlamıyorum. Türkiye'deki. Yüksek lisansında 4'e yakın, 3.97 mi 98 mi öyle bir şey.
Hı.
Ben kabul ederler mi?
Açıkçası bilmiyorum.
Ama araştırma gerekiyor.
Yüksek okullar çok büyük, büyük ihtimalle kabul etmez. Yani bizim NJIT aslında devlet okulu. Amerika'da özel üniversiteler çok fazla. Devlet okulu sayısı hatta gerçekten çok az, yaygın olmayan bir şey. Ne diyordum ya?
NJIT devlet okulu mu?
Evet, NJIT devlet okulu.
Aa.
Ha, devlet okulları arasında
Ama devlet okulu olunca da yine paralı bir okul yani.
evet, devlet okulu olması parasız olduğu anlamına gelmiyor.
Aa.
Amerika'daki bütün üniversiteler paralı. Sadece özel okullar biraz daha fazla paralı. Devlet üniversitesinde NJIT Amerika'daki en iyi üniversitelerinden biri. Devlet üniversiteler kategorisinde.
Uhu.
Mesela özel bir üniversitenin, yüksek olan özel bir üniversitenin Harvard olsun, ne bileyim Yale olsun, onlara alınman imkansız diyorum.
Onlara zaten <laughs> başvurmam.
<laughs> Ama böyle yerlere alınabilirsin gibime geliyor. Bilmiyorum. Özellikle mesela ne yapmak istediğini biliyorsan, departmandaki hocalarına ulaşıp onlarla konuştuysan ve onlar özellikle sana biraz yön gösterirse, onlar zaten diyorlar biraz yani, alınırsın ya, gel benim hani böyle şey sana pozisyonum var. Çünkü araştırma yapmak istediğin hoca o anda doktora öğrencisi aramıyor olabilir. O anda doktora öğrencisi varsa başkasını istemiyor olabilir. O yüzden önceden araştırman gerekiyor, hocalarla konuşman gerekiyor, gidip bir kampüsü ziyaret etmen gerekiyor doktorada. Onun dışında ben ne alınır ne alınmaz diyemiyorum. En önemli şey araştırma yapmış olman benim gözümde. Evet.
Teşekkürler Ebru. Açıklayıcı oldu bayağı. Gerçekten çünkü zaten sen burada bu okulda okuduğun için bütün hocalarla da iletişimin olduğu için nasıl bir yol izleyeceğini daha iyi biliyorsundur yani.
Rica ederim. Evet. Çünkü ben lisansımı da burada yaptım bu arada bilmeyenler için. Lisanstayken buraya gireceğiz. Burası bizim binamız, spor binamız.
Hemen gezelim. Spor binası.
Ben lisans yaparken araştırma yaptığım için, o araştırmadan da devam etmek istediğim için, hocalarım da öğrenci aradığı için <laughs> benim okula alınmam aslında çok kolay oldu. Çok zor bir süreç yaşamadım. Çok iyi. Wow.
Okul küçük gözüküyor ama bayağı her şey var içinde.
Evet.
Bu da okulun spor salonu.
Evet, voleybol takımımızda iki tane birbirinden başarılı Türk öğrencimiz var. Türk öğrencilerimiz var. Hani çok mu değil ama az da değil. Herhalde bir 70 tane Türk öğrencimiz vardır. Bunların muhtemelen 30 tanesi İTÜ'den geliyor. Kalan öğrenciler burada doğup büyümüş ya da F1 vizesiyle gelmiş öğrenciler. Bu şekilde.
Mevcut.
Evet, mevcut.
Ebru'yu o kadar çok konuşturdum ki kız yoruldu.
Yok ama şey çıktık ya <laughs> merdiven.
Aslında salon salona gidersen burada racquetball şeyleri var. Kursları var. Yani şeyleri var. Kursları diyorum. İşte alanları var. Aynen. Burası koşma bandı. Şurası stadyum gibi. O aşağı inen yer. O aşağısı da basketbol alanı. Bu arkalarda da basketbol alanları var.
Vay be ya, bu olay çok hoşuma gidiyor. Spora o kadar çok önem veriyorlar ki.
Evet, çok veriyorlar. İki spor salonumuz var. Bu bir tanesi.
Keşke
Ben bunu daha çok seviyorum çünkü daha yeni. Diğerinde ekipmanlar daha az.
Yo. Buradan iniş değil mi burası? Önce inerken çekelim ben.
Evet. İnip girdiğimiz yerden çıkacağız.
Çıkalım 2 dakika kapatalım, bir nefes alalım. Ebru da bir dinlensin.
Bir tanesi bu özel bir yurt aslında. Honors öğrencileri dediğimiz üstün başarılı öğrencilere daha fazla burs verebiliyor okul. Ve bu burs seçeneklerinden bir tanesinin içinde ücretsiz yurt konaklaması veriyor. Bu konaklama onlara ait. Evet.
Peki ya sınır nasıl üstün oluyorsun yani?
Ben
Araştırmalarından dolayı. Çünkü burada 4 ortalama yapmak çok zor değil. Her 4 yapan da buraya gelmez herhalde.
Evet, değil. Özel bunların internet sitelerinde bilgileri var. Başvuru yapmak için işte gönüllü bir yerlerde çalışmış olman gerekiyor. Ekstra bir ödüllerin olması gerekiyor.
Yani derslerinin yanı sıra seni insan <laughs> yapan bütün bir şey yapmak gerekiyor.
Evet. Genel olarak başarılı bir insan olduysan.
Ya çok iyi, bu bilgiyi söylemen çok iyi oldu. Çünkü biz Türkiye'de böyle kağıt üstündeki başarılar, bilmiyorum sporcuysan tabii ki de başarın olur ama bir yerde gönüllü faaliyette bulunduysan pek etki etmiyor.
Evet. Bu Amerika'da üniversiteye girerken aslında doktora programında yüksek lisansla o kadar önemli değil ama lisans programına girerken en önemli şeylerden birisi hani lise ortalaman o kadar önemli değil aslında. Senin lise dışında yaptığın faaliyetler, gönüllü çalıştığın yerler çok daha önemli. Dediğim gibi bu da üstün <laughs> başarılı öğrenciler için yurtları. Burada kalan herkes ücretsiz yurtta kalmıyor ama kalan herkes üstün başarılı öğrenci.
Teşekkürler.
Şu yurtta yeni yurtlarımızdan bir tanesi. 5 tane falan yurdumuz var bu arada. Bu kampüsteki en güzel yurt. İçinde her şey var. Kartım olsa girerdik.
Kalan arkadaşın var mı? Sen nerede, ne zaman girdin?
Kalan arkadaşım var. Biz oranın giriş katında çok fazla oturma, eğlenme alanları var. Mutfak falan var. Oraya gidip oturabiliyoruz öğrenci olarak.
Evet, bir de öyle bir durum var değil mi? Bir arkadaşlarını da rahat sokabiliyorlar, değil mi?
Evet. Evet.
Allah.
Çok fazla halal food truck'ımız var. Ama bunların hiçbiri güzel değil. Aşağı sokakta var bir tane. Orası çok güzel.
Ben bu halal foodlardan
<laughs> Çok kötü. Hayır, bizim ağız tadımıza göre değil kesinlikle.
yemedim hiç. Çünkü <laughs> ne yiyelim mi?
<gasps> New York'ta da yemedin mi? Çok kötü.
New York'ta ilk başta yedim ama o zamanlar et falan yemediğim için hani patates kızartması falan yemişimdir herhalde.
Çok kötü ama. Aa.
Bayağı kopuşlar.
Bayağı iyi. Çok.
Burada peki, pardon lafını kestim aşkım.
Hayır, önemli bir şey demiyorsun.
Burada arabanın olmasına gerek yok eğer burada yaşıyorsan, değil mi? Ya bu bölgede yaşıyorsan.
Eğer yurtta yaşıyorsan kesinlikle gerek yok. Nereye gidip geleceksin ki? <laughs> Yani zaten bizim bu İTÜ programından kalanlar okulun yurdunda kalmıyor ama özel yurt var hemen bir sokak yanda.
Değil mi?
Çok yakın o da okula. Hiçbirinin arabası yok. Olmasına da gerek yok.
İTÜ programını da merak ettim. Onu da bir araştıracağım.
Ama İTÜ programından gelenler eyalet içerisinde yaşayanlarla aynı fiyatı ödüyor.
Bu çok iyi. Ben Montclair'e özellikle o yüzden gittim. Arada fiyat farkı yoktu. İlginç bir şekilde ama normalde 10 bin, 20 bin falan senelik fark ediyor.
Evet.
Dolar yani bu arada.
Benim lisansım her dönemi 10.000 dolardı. Ama ben vatandaş olduğum için devletten destek alabiliyordum. Bu uluslararası öğrenciler için geçerli değil. Burs alabilirsiniz ama özel burs alabilirsiniz. Onun evet, çok kovalamak gerekiyor.
Kovalamak gerekiyor galiba biraz ya.
Alması gerçekten zor bir şey.
Yani ona güvenip gelinilmez bence.
Yok, hayır, ona güvenip gelemezsin asla. Ama benim dönemlik 10.000 oluyordu. Hani azalıyordu ama İTÜ'lüler de dönemlik 10.000 ödüyor yani.
Kaç dönem oluyordu?
İTÜ'lüler işte 4 dönemlerini burada geçiriyorlar. Yani toplam 40.000 dolar.
Çok iyi.
Aslında Türkiye'de özel bir okulda okusan gene aynı fiyata gelecek bir şey. Tabii burada fazladan masrafları şu oluyor. Burada kira ödemek zorundalar yurda, yemek için para ödemek zorundalar. Bunu da eklemek zorundasın yani.
Bir şey güzel.
O şekilde.
Vallahi arkadaşlar Ebru her şeyi anlattı. Ben de birçok şey öğrendim. Bilmediğim bir sürü şeyi de anlattı bana. O yüzden Ebru'ya yorumlarda teşekkür ederseniz çok mutlu olurum. Tamam, bu içinde yürüdüğümüz köprü.
Evet.
Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Kütüphaneyi bir gezelim bakalım, görelim. Orayı da çekelim. Komple bu okulu gezmiş olalım istedik.
Wednesday 9 p.m. açık. Gel. Kapıya şeye basacağım, benimle birlikte gir, yoksa giremezsin. Burası çalışma alanı. Burada da bir yapboz masası var. Ben burada kahve olduğunu unuttum bu arada. Çünkü bu dönem hiç gelmedim buraya, vaktim olmadı.
Ücretsiz kahve.
Evet, ücretsiz su, kahve. Bak, buraları da göster. Aa, su işte. Ama bardak.
Bardak yok ama.
Aga be.
Kahve var, bardak yok.
Kalmamış bardak. Normalde bardak koyuyorlar buna.
Üzücü. <laughs> Evet. Şimdi burası yanlış hatırlamıyorsam 3 katlı. Bir de geniş bir alanı var. Oraya da inşallah.
Sen peki odanda mı ders çalışıyorsun?
Ben odamda ders çalışıyorum genelde, evet. Bunlar 3 boyutlu yazıcılarımız. Bir sürü bir sürü bir sürü var. Bunların malzemesini mesela bak birisi bir şey yapıyor.
Peki biz de bir şey yapabilir miyiz?
Yapamayız çünkü bunları kullanmasını bilmiyorum.
Ha, neyi kullanabiliyorsun?
Ben üst katta bir şey kullanabiliyorum ama şu anda gene bir şey yapamayız çünkü laptopum yanımda değil.
Ha, okey.
<laughs> Ama evet, bazıları ücretsiz, bazıları ücretli. Bu 3 boyutlu yazıcılar ücretli ama çok ucuz bir şeyi var. Hani saatlik 50 kuruş falan.
Ücretli okul olmasının en büyük özelliği de bu herhalde.
Değil de. Do you mind if we record while this records? İki katlıymış burası. Ben 3 hatırlıyordum. Ama şu geniş alanı inşallah gösterebilirim. Burası daha büyük makinelerin olduğu alan. Bunlar hep mühendislerin kullandığı şeyler. Burada çivi falan <laughs> yapıyorlar bazı dersleri için ama daha büyük projeler de yapıyorlar.
Vay be.
Mesela orada bak race car yapmaya başlamışlar.
Oha.
Aynen. Burası daha büyük projeler için. Ben buraya çok girmiyorum çünkü ben mühendis değilim ve burada yapabilecek ya yeteneğim yok burada bir şey yapabilecek ama bilen için çok havalı.
Of, benim peki tekrardan öğrenci olma isteğimin gelmesi. Şurada böyle takılmak istiyorum, anladın mı?
<laughs> Yani burası kampüsteki en güzel yerlerden biri gerçekten. Çok fazla şey yapabileceğin, öğrenebileceğin yer.
Evet. Ya bir de şey çok hoşuma gitti.
Bir de
Kalabalık değil. Bilmiyorum, belki dönem dönem kalabalık oluyordur ama hani bildiğin kullanabiliyorsun yani.
yok, burası değil. Evet.
Mühendis.
Yani burası mühendis ya da hobi için kullanmak isteyenler. O binadakiler özellikle mimar olan arkadaşlar için. Boyutlu yazıcılar. Böyle. Bu şekilde.
Teşekkürler Ebru.
<laughs> Rica ederim. Üçüncü deyişim falan yeto.
Ama bayağı bu benim mikrofon gibi kullanıyorum.
<laughs>
<laughs> Ama bayağı şey gösterdim ve ben çok eğlendim. O yüzden teşekkürler.
Rica ederim her zaman. Her zaman beklerim. Her perşembe buradasın artık.
O zaman söyler misin kanalıma abone olsun?
O zaman <laughs> kanala abone olup abone olmak, takip etmek zaten.
<laughs> Kapatacağım vlogu çünkü burada da.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı bekleriz, bir yorumunuzu bekleriz. Nasıl videolar istiyorsanız onları yorumlara yazarsanız dinlemeye çalışırız.
Teşekkürler.
Bye.
Bye.
Lockers'ta kuruyorum arkadaşın odasına kalıyorum. New Brunswick.
Güzel mi orası ya?